Şükran Kurdakul. İki kişi. Sen burjuva ne demek bilir misin Melahat? Yüzüme boş boş baktığını görünce içimdeki denizin dalgaları ülgünleşiverdi. Duraladım kaldım. Bir an yürüyüp gitmek geldi içimden. Ne dedin, ne dedin? Aynı iş yerinde çalışıyorduk. İkimiz de Soğukkuyu'da istasyona yürür, yedi on beş treniyle Basmane'ye inerdik. Sarışın yeşil gözlüydü. Bakar bakar rastladığım kedilerden hiçbirini hatırlamadığını görünce sevinirdim. İçimden sarışın ama kedilere benzemiyor demek geçerdi. Bindiğimiz kompartmanda çekinecek kimseler yoksa ellerimiz birbirini buluverir, tırnaklarını parmaklarımın uçlarına bastırınca kanımın dönme dolaplara bindiğini sanırdım. Melahat, ne var? Adını tekrar tekrar söylediğim halde niye titrer dudaklarım? Niye koskoca kır yerlerinde gidecek yer bulamayıp olduğu yerde huysuzlanan atlar gibi olurum? Melahat burjuvaziyi bilmiyordu ama erkeği biliyordu. Benden önce mutlak birisi olduğunu sanıyordum. Hem de benden daha büyük deneylerden geçmiş, belki askerden tezkeresini almış birisiyle bir şeyler yaptığı kuşkusuyla kıskanıyordum. Melahat, ne var be? Soğukkuyu'daki kahveleri arkanıza alıp gözlerinizi küçük yamanlara çevirdiniz mi, tepenin sol yamaçlarına yakın derenin kenarında bana korkuyla bakıyorlarmış gibi gelen tek katlı evler görürsünüz. Onlardan birinden çıkar gelirdi. Her mevsim gül, gonca. Her gün tasasız uçarı, gençliğini bile oluruna bırakmış. Aynı iş yerindeydik. Ama o aşağıda balyalarla tütün işliyor, bir nefes sigara içmediği halde günde iki pakete bana mısın demeyenlerin ciğerlerindeki hırıltıları taşıyordu. Ben yukarıda muhasebe defterlerine giriş çıkış faturaları işliyordum. Hep de okuduklarımla ilişkiler kurardım o yanımdayken. Gözümde kimi bir istirati, kimi bir Gorki tipi olur, kimi de Fransız direnç hareketindeki bisikletli kızlardan birini yanıma almış sanırdım. Tırnaklarındaki sarı sarı lekelere gözüm takılınca ya güler ya da benden öğrendiğini bana satardı. Biz size manikürlü parmaklarımızı uzatmıyoruz arkadaşlar. Doğruydu. Ellerinde içtenliğin sıcaklığını duyardım ama bana yetmezdi bu. İlle kafamı kurcalayan soru dudaklarıma iner, sevişme yaşlarımızın uçarılığını, gelişmeliğini dağıtır giderdi. Melahat, sen burjuva ne demek bilir misin? Başka yerlere bakardı çoğunca. Trendeysek parmağıyla camın buğusuna çizgiler çizer, yan yana adlarımızı yazardı. Burjuva ne demek bilmiyordu işte. Ne yapacaktım?
Başıboş kuş seslerinin yamanların arka yamaçlarını sardığı bahar pazarlarından birinde bekletmeden çıka gelmişti. Şıngır mıngır sevinçlere boyanmış. Sarılıp nişanlılık, evlilik düşleri kurmaya hazır. El ele tutuşup koşmak, su deposundan bile uzaktaki kayalara tırmanmak hevesiyle dolup taşıyordu. Bense dudaklarıma cigara ile birlikte aynı soruyu yerleştirmiştim. Çalar saat kadınsal bir sabah düşünü parçalamış gibi bozuldu ama renk vermedi. Sokulmaya çalıştı. Uzaklaştım, hırslandı. Burjuva, burjuva, bilmiyoruz işte, daha diyeceğim var mı? Kızgınlığı dudaklarına vurmuş titriyordu. Anlat da öğrenelim. Kafasındaki binbir çeşit dalgalanışla kanındaki bencilliğe yenilmiş biri olduğum için bir gülmedir aldı beni. Bir sürede inat olsun diye sahte gülüş sesleri çıkardım. İçimdeki kuşkunun benden önce başka birisinin kızı olduğu kuşkusu, öç almak istediğinden başka bir şey değildi bu. Anlatamayacağım, dedim. Okur öğrenirsin. Eline geçirdiği kırılmış bir çam dalının parçasıyla toprağa eşeliyordu. Onur'u neredeyse ayağa kaldıracak, içinde yarım kalmış kaçak bir pazar sabahının hüznü evine inen yola koşturacaktı. Haydar Rıfat çevirilerinden papağanladığım tümcelerle kafamda yön vermeye çalışarak e, burjuva dedim, hani oturduğu yerde sermayeyi çalıştıran adam demektir. O kadar iyiydi ki değişti, ışığı verdi. Sermaye mi? Sermaye mi? Ne diyor bu be? Bozulmamaya çalıştım. Bana bak. Ellerini avuçlarıma aldım. Bakıyorum işte, ne olacak? O sermaye öyle sermaye değil kız. Para, para. Makina, anladın mı? Tertemiz dişleri, gözleri, saçlarıyla bile bir de insan, bir de karşı yakalı gülüyordu ki gülerken.